Burası biz kuş misali. Bir oradayız bir burada.
Avni, Avni Bey, Avni Bey.
Yarın Konya'dayız.
Buyur Mehmet Ali Bey.
E, o arka cebinizdekiler nedir?
Mehmet Ali Bey, bunları ekiplerinize küçüklerini yedirdim. Büyüklerin biri de sana, biri de bana. Lan çıkmadı o da ya.
Şi- Şimdi bir şey söyleyeceğim arkadaş.
Biri sana, biri de bana. Ulan abi ya. <laughs>
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bir dakika, bir dakika. Şimdi ben bunu yapsam RTÜK beni kapatır değil mi? Ama halkım yapıyor bunu, görüyorsunuz. Halkım böyle eğlenmek istiyor. Ne var bunda? Almış adam eline hıyarları dolaşıyor. Beyefendi hangisini bana uygun gördünüz?
Mehmet Ali abi.
Buyurun abini yiyeyim.
Be, Mehmet Ali Bey.
Buyurun beyni yiyeyim.
Bunları yetiştiriyorum.
Ba
Şunu sana göndereceğim, şunu da ben yiyeceğim.
Bağ gönder, ba, ba, bağ gönderdiğin kelek olmazsın bana go gönderdiğin.
Güzel güzel iyi.
Kıralım bakalım.
Bir, bir, bir ortadan böl, bir ortadan böl bakın, benimkini bir böl.
Kıralım mı?
Ay!
Aa, seninki belindi.
Ay! Helal olsun, çok güzelmiş. Çekirdek, çekirdek. Bana bak, biraz biraz tohuma mı kaçmış bu? Biraz tohuma mı kaçtı benim gibi?
Yo yo. İyi iyi.
Bir de seninkini böl.
Küçükleri ekipten yedi.
Bir de seninkini böl bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Oh.
Benimkiler acık çekirdekli çıktı.
Seninki biraz kartlaşmış. Aman benimkini yerde bırakma.
Basarlar basar.
Allah korusun.
Aldım hepsini.
Allah korusun, basarlar basarlar.
Mehmet Ali abi.
He.
Seninkine benimki karıştı.
Ay. <laughs> Ya ya.
Muhteşem ya.
Ya var ya ya. Vay ay. Ay. Neyse. Neyse yengeye sor, seninkini tanır o. Hangi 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 hıyar?
Kız, kız, kız benimkini tanını kız avrat.
Ne olacaksa olsun, Ramazan'a giriyoruz, bu son program. Ramazan'a giriyoruz.